İkizler Burcu'nun özelliklerini gelin hep beraber inceleyelim. İkizler Burcu'nun grubu havadır. Yönetici gezegenleri Merkür. Renkleri sarı, mavi, siyah ve gridir. Uğurlu taşları ise akik ve agat taşıdır. Şanslı sayıları 5, şanslı günleri ise çarşambadır. İkizler Burcu'nun en belirgin özelliği esnek, uyumlu, konuşkan, değişken ve arkadaş canlısı olmasıdır. İkizler Burcu insanı bulunduğu ortamdan çabuk sıkılabilir ve sürekli ortam değişikliği ister. Anlık bile olsa dışarı çıkmak, bir hava almak isteyebilir. İkizler Burcu özgürlüğüne çok düşkündür. Özgürlüğüne karışılmasından pek hoşlanmaz. Akıllı ve zeki insanlardır. Ne istediğini bilir ve istediği şeye ulaşmak için pratik yolları kolayca bulur. İkizler Burcu çevresinde neşesiyle, pozitifliğiyle ve pratik zekasıyla tanınırlar. Her ortamda herkesle anlaşabilirler. Konuşkan ve sempatik kişilerdir. Konuşarak ve sempatik tavırlarıyla çözemeyecekleri sorun yoktur. İkizler Burcu insanı eğitime ve öğretime meraklıdır. Kaç yaşına gelirse gelsin her zaman öğrenmeye meraklıdır. Sadece eğitim anlamında değil, hayata dair her konuda yeni şeyler öğrenmek ister. Zekaları yüksek olduğu için zihinleri çoğu zaman karışıktır. Bir şeyi düşünürken aynı anda başka şeyleri de düşünebilirler. Düşünceler ve kararlar arasında gidip gelirler. Bu da onların kararsız olmalarına neden olur. Karar verme aşamasında genelde ikilemde kalırlar ya da aldıkları bir karardan çok çabuk vazgeçebilirler. İkizler Burcu sağlık durumlarında ise şöyledir. İkizler Burcu'nun enerjisi yüksek ve hızlı olduğundan hızlı hareket ederler ve biraz sakardırlar. Zihinsel olarak da çok düşünmeye yatkın kişiliklerdir. Bu yüzden psikolojik rahatsızlıkları baş gösterebilir. İkizler Burcu iş hayatında ise şöyledir. İkizler Burcu yeni şeyler öğrenmeyi ve iletişimi sevdiklerinden dolayı medya sektörü onlar için uygun olabilir. Yazar, gazeteci ve editör olma şansları yüksektir ve bu işlerde mutlu olabilirler. İnsanlarla olan iletişimleri güçlü olduğundan ikna kabiliyeti yüksek olan bu burcun insanları satış ve pazarlama bölümlerinde rahatlıkla çalışabilirler. İkizler Burcu değişken ruh hali içindedir. Bir ortamdan aniden sıkılıp dışarı çıkmak isteyen İkizler Burcu bir mekana bağlı olmadan dolaşmayı gerektiren işlerden hoşlanır. İkizler Burcu aşk hayatında ise şöyledir. İkizler Burcu aşkta duygusallıktan çok mantığa önem verir. Fazla duygusallık onlara göre değildir. Buna rağmen kısa kaçamak aşklardan hoşlanırlar.
İkizler Burcu tek bir kişiyle bir ömür bağlanmak konusunda zorluk çekebilirler. Bazen onlar bu yüzden duygusuz diye suçlanabilirler. Aniden aşık olabilirler ve aniden bu ilişkiden soğuyabilirler. Etraflarındaki en zor, en imkansız kişiyi bile kendilerine aşık edebilirler. Fazlasıyla çekici, yüksek enerjili kişilerdir. Ne kadar aşık olursa olsunlar hayatı planlı programlı yaşamak isterler. Mantık her daim onlar için önde gelir. İkizler Burcu cinsel hayatlarında ise oldukça aktif bir partnerdir. Aklını bir kenara bırakabilirse sizi zevkten havaya uçurabilir. Yatakta çok duygusal ve romantik değillerdir. Fantezi yapmaya bayılırlar. Yeni mekanlara, erotik sözlere her zaman açıktırlar. İkizler Burcu normaldeki değişkenliğini yatakta da gösterir. Değişik seks oyunları oynamak isteyebilir ve bu sizi biraz yorabilir. İkizler Burcu anne olduğunda ise çok iyi bir arkadaştır. Çocuğuna hayata dair her şeyi öğretmek ister. İkizler Burcu erkeği ise zor anlaşılır bir babadır. Değişken ve sıkılgan yapısından dolayı çocukla iletişim halindeyken bir anda sıkılıp konudan ve anlatmaktan vazgeçebilir. İkizler Burcu kadını ise şöyledir. İkizler Burcu kadını son derece neşeli ve enerji dolu bir kişiliğe sahiptir. Yerinde duramayan, kıpır kıpır yapısıyla her ortamda ilgiyi ve dikkatleri üzerine çekebilir. İkizler Burcu kadını değişkendir. Hem de fazlasıyla. Birbirinden farklı kişiliğe sahip olmasından dolayı kararsızlık çekebilir. Fikirleri ya da aldığı kararları sürekli farklılık gösterir. İkizler Burcu kadını pratik zekalıdır. Hızlı düşünebilir ve hızlı hareket edebilir. Her zaman yeni şeyler öğrenmekten, yeni ortamlara girmekten ve yeni insanlarla tanışmaktan hoşlanır. Bu nedenle oldukça geniş bir arkadaş çevresi vardır. İkizler Burcu kadını çekicidir. Girdiği her ortamda erkekler tarafından beğenilir. Ancak onu tanıdıkça ve değişkenliklerini gördükçe onun ne kadar zor bir kadın olduğunu anlayabilirsiniz. İkizler Burcu kadını yalnızlıktan nefret eder. Konuşkan bir yapısı vardır ve sürekli birileriyle muhabbet etmek ister. Bakalım İkizler Burcu erkeği nasılmış? İkizler Burcu erkeği ise şöyledir. İkizler erkeği bir an neşeli ve bir anda mutsuz olabilir. Bu yüzden ikizler erkeğini anlamak biraz zordur. Ancak İkizler Burcu erkeği iş hayatına yatkın kişilerdir. Çok çabuk düşünebilen ikizler erkeği çok da çabuk hareket edebilir. Bu da onun iş hayatında başarılı olmasını sağlar. İkizler erkeği zekidir. Mantıklı hareket eder ve entelektüeldir. Ancak bu zekasını size laf sokmak için kullanıyorsa yanmışsınızdır. İkizler Burcu erkeği sivri dillidir.
İkizler Burcu erkeğinin bir dakikası bir dakikasına asla tutmaz. Bu değişken yapısı partnerini ve çalışma arkadaşlarını zaman zaman yorar. İkizler Burcu erkeği annesine düşkündür. O asi adamı annesinin yanında görürseniz tanıyamazsınız. Annesinin bir numaralı kuzusudur. İkizler Burcu erkeği flört etmeyi çok sever. Bekarsa gözleri fıldır fıldırdır her ortamda. Flört edecek birilerini arar. İlişkisi varsa ihanet etmese de her ortamda küçük flörtlerden çok da geri durmayacaktır. İkizler Burcu erkeği sürekli ilişkisinde ilgi bekler ve çocuksu bir yapıda olduğu bir gerçektir. Yanınızda bir çocuk gibi olup onu sevmenizi, ilgi göstermenizi isteyebilir. İkizler Burcu erkeği aşk hayatında ise şöyledir. İkizler erkeği aşk hayatında karmaşık bir görüntü ortaya koyabilir. Ciddi beraberlikten pek hoşlanmayan bir tavır sergilese de sevdiği kadının kendinden uzak durması İkizler Burcu erkeğini o kadına daha çok yakınlaştırır ve çılgına çevirir. İkizler Burcu erkeği kadına sürprizler yapmaktan hoşlanır. Deli dolu aşkı ikizler erkeğiyle çok rahat yaşayabilirsiniz. Genç yaşlarda çok aşık bile olsa ciddi beraberlikler düşünmez. İkizler Burcu erkeği cinsellikte ise sınırları zorlamaktan hoşlanır. Karşısındaki kişiye kendini iddialı göstermek ister. İkizler Burcu erkeği yatakta konuşmaktan büyük zevk alır. Değişkenlikten hoşlanan ikizler erkeği cinsel hayatında da yatakta değişken ve hareketli olmak ister. Cinsel uyum konusunda ise sıkıntı yaşamaz.